Ah, ne bahtsız talihim var imiş. Ne kara yazı yazılmış alnıma.
Mahvettin kendini abla, yeter artık.
Hatice ağzına bir lokma koymadın sabah beri. Biraz yatırım için.
İstemem.
Ya, hiç olmazsa sütünü iç.
Sütünü içmezsen büyümezsin.
Hasan'ın mapuslarda çürüy. 3 ay salmaylar. O vakite kadar beni çoktan evlendirirler.
Lazım Hasan'ı hapisten kurtaralım.
Hı, ama nasıl?
Hacı Ali tünel kazalım dedi.
Ha, öyle olur mu?
Ay, saçmalamayın. Kim kurtarır Hasan'ı?
Kaymakam.
Doğru.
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 Ya kaymakamı kim ikna eder?
Bilmiyorum. Kim ikna eder?
Kim olacak babam? Aralarından su sızmay.
Doğru.
Doğru.
Ey, babam niçin acısın hem yardım etsin Hasan'a, bilirsin ki çok kızgındır ona zaten.
Babam Hasan'a acımaz. Ama o beş kızancığın halına acır.
Doğru.
Doğru.
Fatma.
Efendim.
İç, iç.
Nasıl hiç? Sen değilsin bana Fatma, ben deyim sana efendim, sen değilsin bana hiç. Hiç demek için mi uyandırdın beni?
Ha, iç demek istedim. Söyledim, bitti.
Ey Allah'ım ya Resulallah ya Rabbim.
Fatma.
Efendim.
Hatice de Hasan'ı sever.
Biz kızı Cabbar'a verdik, bitti.
Her an vazgeçebilirim.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Sen ne dedin sen, ne dedin sen, ne dedin sen?
Her an vazgeçebilirim dedim. Kızı Cabbar Efendi'ye vermekten.
Seni bogayım. İstersen seni bogayım ben şimdi.
hayatım, Hayatım Fatma.
Hayatım deme bana. Biz kızı Cabbar'a verdik, bitti Teoka. Şimdi söyle bana, kim bu Namık?
Namık, Namık işte.
Ramiz, kim bu Namık diyeyim sana?
Hidayet'in şeyi.
Dildir.
Hidayet'in yegeni.
Dildir.
Münevver'in yegeni.
Dildir.
Hidayet eniştenin teyzesi Münevver'in yegeni.
Dildir dedim, dildir. Dedim ona, anam baban nasıl? Dedi bana ey.
E kibar çocuk, kötü mü diyeydi?
Ramiz Efendi.
Efendim?
Münevver'in kardeşi Hüdaverdi değil miydi? Namik'in babası?
Ha, öyle miydi?
Hüdaverdi damdan düştü, ölmedi mi? Sen cenazesine gitmedin mi?
Gittim miydi?
Tüh, o şafın suyu çıktı. Kimdir bu çocuk?
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Fatma söyleyemem.
Söyleyeceksin dedim, söyleyeceksin.
Söyletme bana.
Söyleyeceksin dedim.
Öyle mi?
Öyle.
Peki öyleyse.
He.
Sıkı dur.
He.
Bu Namık, Hidayet eniştenin teyzesi Münevver'in yegene değildir.
Ne? Hmm.
Bu Namık,
Hey.
söyleyemem sana. Bir yerine iner.
Söyleyeceksin. Söyleyeceksin.
Benden günah gitme.
Haydi.
Sıkı dur.
De haydi.
Bu Namık, Abdülhamit Han Hazretlerine karşı çıkmış bir isyankardır.
Hey.
Yakalandığında asılacaktır. Duvarın kulakları, çitin gözleri var derler. Ha, uyuyun kızlar, uyuyun. Ananız şey gördü, sıçan gördü, onun için bakayım. Kürek alacağım, öldüreceğim sıçanı.
Kim idi o çocuk?
Hangi çocuk?
Bana numara yapma Zarife, kim idi o çocuktayım?
Vallahi anlamadım.
Bal gibi de anladın. Seni gördüm. Dere kenarında konuştuğun o çocuk kim idi? Zarife.
Ha, o çocuk. Ay, hiç kimse canım şey. Baytar Efendi'yi bilirsin. Baytar Efendi'nin torunu oluyor. Alex, malum kendisi.
Ne işin var senin o Hristiyan çocukla? Hem de öyle kuytu köşelerde fıs fıs.
Ay abla, sen yanlış anlamışsın. Kendisi malum oluyor ya. Ben hani şey gittim, su içem. Tesadüf dere kenarında karşılaştık. Bana şeyi anlatırdı.
Neyi anlatırdı?
Şey... Ha, sen bilir misin ki dünya döneymiş güneşin etrafında? Öyle oluyormuş mevsimler.
Bana masal anlatma Zarife.
Ay vallahi diyeyim abla ya. Böyle güneş burada duruyor, dünya etrafında dönüyormuş. Sonra yaklaşmış, uzaklaşmış, yaklaşmış, uzaklaşmış. Kış em yaz böyle oluyormuş.
Yeter tamam. Bana bak, sen aklını mı oynattın ha? Sakın kimse duymasın. Da bir defa konuşmayacaksın o çocukla, tamam mı?
Ama abla...
Zarife!
Ürf ey tamam, tamam.
Ramiz amca, sizin de başınıza bela oldum değil mi?
Yok canım, olur mu hiç öyle şey.
Ramiz amca,
Efendim?
siz çok iyisiniz.
Sağ ol.
Çok iyisiniz ama size daha fazla yük olma...
Kim var orada? Kim var orada dedim?
Ramiz amca benim.
Kızan kaymakam. Gel, gel kızan kaymakamım gel. Geç. Ya. Şuna bakalım. Bu saatte ne işin var burada senin kaymakamım?
Sormayın, haberler hiç iyi değil.
Hayırdır Dilaver?
Çok vaktim yok. Şimdi beni iyi dinleyin. Sabah haber geldi. Vilayeti toplantıya çağırdılar.
Ha bilirim, ben sana gelmiş idim. Zabıt söylemiş idi bana.
Mustafa, İstanbul'dan emir geldi. Makedonya çevresinde olduğunu öğrendiler. Seni bulmak için herkesi seferber ettiler.
Allah kahretsin. Ben bilirim zaten. O zalim komutan bir ordu kurmuş, kasıla kasıla Mustafa'yı araydı.
Evet, bir takip taburu kuruldu. Mustafa, artık burnunu bile çıkarmayacaksın bu evden. Ramiz amca, sen de tedbir olarak herkese söyle bir akraban geldiğini.
Efendim?
Önceden söylersen üzerimizdeki şüphe azalır.
Söylerim kaymakamım.
Yeğenim Namık geldi de herkes bilsin.
Herkese bize Namık geldi derim.
Bir süre böyle idare edeceğiz. Bir hal çaresini bulacağız.
Bulursun sen kaymakamım, bulursun. Korkma, korkma da, korkma.